Dünya tarihinin en gizemli olaylarından birine hoş geldiniz. 30 Haziran 1908'de Sibirya'nın ıssız Tunguska bölgesinde gökyüzünden gelen devasa bir patlama 80 milyon ağacı yerle bir etti. Bu muazzam güç, Hiroşima'ya atılan atom bombasının 1000 katıydı. Yerel halk, gökyüzünde parlak bir ateş topu gördüklerini ve ardından gelen korkunç gürültüyü anlattı. Patlama o kadar güçlüydü ki, sarsıntısı Londra'dan bile hissedildi. İlginç olan şey, krater izi bulunamamasıydı. Bilim insanları yıllarca bu olayı araştırdı. Bazıları göktaşı çarpması derken, diğerleri mini kara delik ya da uzaylı teorileri öne sürdü. Günümüzde en çok kabul gören teori, atmosferde parçalanan bir asteroidin neden olduğu yönünde. Bu gizemli olay, doğanın ne kadar şaşırtıcı olabileceğini gösteriyor. Daha fazla ilginç bilimsel içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.